Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem 1400 sene önceden bugünleri aydınlatan bir şey söyledi. Ümmetinin geleceğine dair Allah'ın bildirmesiyle bildi ve bizi ikaz etti. Aynı zamanda bize sünnetullah'ı öğretti. Buyuruyor ki bir zaman gelecek, başka milletler sizin üzerinize yemeğe saldırır gibi saldıracaklar. Sizden çekinmeyecekler. Dediler ki ya Resulallah neden? İleride sayımız mı azalacak, gücümüzü mü kaybedeceğiz ki bizden çekinmeyecekler, bize saldırabilecekler? Buyurdu ki hayır, aksine ileride sayınız daha da çoğalacak, çekirgeler kadar çoğalacaksınız. Ancak selin üzerindeki köpük gibi, çerçöp gibi kıymetsiz olacaksınız. Neden demişler? Çünkü kalbinizde vehn olacak buyurmuş. Vehn nedir demişler? Buyurdu ki hubbu dünya ve kerahiyetul mevt. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Bu kalbinizde olunca düşmanlarınız sizden çekinmeyecek. Size saldırabilecekler. Çünkü siz dünyayı seviyorsunuz ya, bu sizin için bir zafiyet olacak. Sizi korkaklaştıracak. Ölüm korkusu sizi korkak